Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vaux Kalesi'nde bir en az kırk kill veya otuz beş civarı bir kill almayı hedefliyoruz. Tabii ki de model avcımızla birlikte inşallah efsanevi bir video gelir. Gel, zaten bunu izliyorsanız muhtemelen gelmiştir abi. Ben bu arada hızlı giderim. Abi ben C, D...
Hocam seksen kill aldığımızı videoya çekme, gel bunu çek.
He?
seksen kill aldığımızı diyorum.
Abi o seksen kill aldım. Beyler Vaux'ta seksen kill aldım. Keşke onu çekeydim ama var ya.
Discord'da fotoğrafı var herhalde.
Yani Discord'da fotoğraf var yani, yalan söylemesin. Öldüm lan.
Emir ver, emir ver. Ben C'ye gidiyorum, yok.
Ben miyim?
Muffin man. Bir...
Abi mekan hızlı geldiler ya. Dur.
Kardeş emir ver, emir. Kardeş. Emir diyorum, emir. Vermiyor.
Mekan hızlı geldi arkadaşlar adamlar.
Birazdan beraber oynarız.
Ananı satayım. Öldük öldük öldük. İlk ölmemiz gerçekleşiyor.
A sentry kit is available near your location.
Yakında oynasam daha iyiydi ama ben bir şurada oynayacağım arkadaşlar.
B'ye mi gittin?
Bombalar illaki biter.
Diğeri Godzilla bana nasıl öyle vurdu ya?
Lan bir bitsin artık, yeter ya.
Gerçek manga lideriniz geliyor hocam.
Rushlayacaklar gibi. Abi manga lideri sensin. O ne lan? Adam.
Ölme de geleyim lan.
Ya abi ona mermi nasıl değmedi la?
Ben C'ye gidiyorum.
Neyse ilk ölümümüzü gerçekleştirdik genelde.
Bende de o, bende.
Tamam. Abi C'yi ben pompalıyım ama ya.
Tamam.
Ben pompalıyla nasıl vurayım ki C'de?
We have lost objective Charlie.
Siz uzaktan çatışacaksınız, ben öleceğim. O zaman triggerlanacağım falan, gerek yok. Ben bir B'ye gideyim. Oğlum bugün B'ye bir girmişim. on bir kişi.
Allah'ım yarabbim ya. Adamlar bizim base'de takılıyor hocam.
Ölmedik mi lan?
Hocam biri sormuş admin demiş, anilatör legal mi demiş.
<laughs> La gaz attılar ya. Artem.
Objective Apples.
Gel artık Artem. Abi kill aldım mı lan ben? Ne ara aldım lan ben?
<laughs> Öyle olmaz, dal dal dal.
Abi bir dakika, açılacağız beyler, açılacağız. Daha oyunda ikinci oyunumuz.
Kalk gülüm kalk. Benim olduğum yerde ölmek yok, kalk. Ya
Sağımda adamlar var lan.
ya şu parça tesiri bir yerinize mümkün olduğunca.
We have lost objective Apples.
Buralarda adamlar var.
Hocam sıfıra üç oynayarak mükemmel oynuyorum ya.
Ay arkadaş ya.
Hocam bir beraber oynayamadık.
A, hepsi A'da. Çoğu A'da, on beş kişi vardır.
B'den A'ya gidiyorum ben de.
on beş kişi vardır abi. on beş kişi vardır da. Kötü başladık ama iyi devam edeceğiz hadi.
Objective Duff.
Ananı satayım.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum herkes şey bağırıyor ya.
Bomba attılar bana yemin ediyorum.
Bu arada adamlar daha iyi oynuyor yine bize.
Bomba attılar bana. Hocam geliyorum ya, anilatörümü aldım. Mediklik bizi paslamış. Kimse düzgün oynamıyor ki medik oynayalım. B'ye mi girdik?
Hocam A'ya iniyorum.
Arka temiz, geliyorum peşindeyim. Ölmedi.
Yaktım.
We have lost objective Duff.
Onlar da atlar, dikkat et. Bekle bekle, hiç sakin oyna, bekle.
Abi dinamit attılar ya.
Dedim sakin oyna.
Tam dinamit. Oğlum ne alaka sakinlikle öldük işte.
Oğlum arbelet atıcı niye hemen patladı?
Ne bileyim abi. Ya ben rushlayacaktım abi. Sakinlik mi olur mu ya pompalıyken?
Oğlum bomba atıyorlar. Nasıl şey alacağım?
Demeyecektim, rushlayacaktım.
We are losing objective Butter.
B'deyim ben.
Neyse puan kasalım iki. <clears throat> Abi B gidiyor, ben B'ye gidiyorum.
Ben B, ben B'ye gidiyorum.
Objective Edward.
B'de güzel çalışanlar var.
B'ye gidiyorum. B'nin ana girişi adam var.
Çekilin! Yavrum sen kimle dans ediyorsun?
We have lost objective Butter.
Ya kardeş.
Biri pompalı sıkıyor B'de ama kim sıkıyor anlamadım.
B'yi alıyoruz mu?
B'yi alıyoruz biz.
Aa, oğlum ya sen ne yapıyorsun birader ya? Adam satır soktu abi. <laughs>
Arkadaşım biraz neticeye
We have taken objective
Abi
sahip çıkmak gerekiyor.
Duff.
B'de bir üç beş kişi aldık ya.
Evet, adam öcünü aldı.
Satır soktular ya.
Biri altı oynuyor hocam.
Onun satayım, o ne? Bu ne ulan?
Neredesin sen? Ben seni bulamıyorum.
Abi E'nin en sağında bir adam var. Canım çok az da E'yi alırım herhalde.
Geleceğim ya, anca
E'nin sağı adam vardı, öldü herhalde. Aynen.
Arkandayım. B tarafından gelmişler. Gel B'ye gidelim.
E puan vermedi arkadaş. Abi B tarafından gelecekler evet.
Ne yapıyorsunuz gençler? Yatarak adam vuruyorlar.
Hocam ne yapalım ya?
Ya şu gazı bir... Dinamit yokken dinamit patladı.
Geldi adam geldi.
Bir ben öldüm lan.
We are losing objective Duff.
Yan yana oyun oynuyoruz acaba. İyi ana.
Ah be, beni niye soldan vuruyorsunuz ya? B'yi bir tutsanız abi orada ya. Sıyıcı kaldır. Aman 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 dinamit. Hadi la. Ya o.
Ben iyi temizliyorum.
Aa, bunlar kaldıracağı yok ya, salla. Ya bu şu oyunda ne yemedikler kaldırmıyor be abi.
Medik olarak bir ben varım da yanımda doğmuyor ki.
Abi sen yanından hareket etmiyorsun. Beynin içinden geçtiler bu arada. Adamlara helal olsun.
We are losing objective Duff.
yirmi beş canım var. Aa, elim ayağım tutuştu. <laughs> Abi adamlar önüme altı kişi beni vuramadılar. <laughs> Oğlum o neydi lan?
Neyi tek başıma savunuyorum.
Ya abi adamlar yedi kişi mi altı kişi mi sayamadım ama o kadar adam çıktı ki. Bu ne oğlum, ebesinin nikahında da yok ya.
Oğlum burada kim var o zaman ya? Sabahtan beri dolanıyoruz dolanıyoruz. Bizim mallar öldü.
Ah be. Bu nasıl bir silah la? Oynamadım. Ya gidip gidip ölmek çok kötü ya. En azından bir beş kill falan almak çok tatlı geliyor. Arda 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 vurduktan sonraki hele o zevk anlatılmaz yaşanır. Hadi B'nin en...
B'ye mi gidiyoruz?
Ben B'ye oynuyorum full ya. Bak burada yatanlar vardır. Oğlum yanıcı bana gitmedi ya. Ananı...
Öldün mü?
Lan düşman mıymış bu? Lan! Lan dip dibesiniz. Lan oğlum mal mısın ya?
A sentry kit is available near your location.
Oğlum bu ne ya? Lan abi dip dibe adam lan.
L M G ile adam tek attı ya la bana. Bir de kafa vurmadan tek attı.
Abi. Abi epik bir olay oldu. Aa, öldüm. Epik bir olay oldu. Bizim adamın yanında adam var iç içe. Kimse kimseyi vurmuyor. Beni vurdular. Adam medik beni kaldırdı, ben de onu vurdum. Oğlum ne kadar saçmaydı.
Yanın.
Abi ne saçma oyun dönüyor la, bir oradayız bir burada.
Ay yavruma.
Gel ulan gel.
Oha ya.
Ya vahiy mi geldi de orada dinamit attın ya.
Bu niye ölmedi ben anlamadım ya.
We have lost objective Edward.
Çok kalabalık. Vurasaydım var ya, bir denk gelmedi.
Lan neredesiniz hocam?
Abi sen hiç yanımda oynamıyorsun ama ya.
Oğlum benim yanımda doğmuyor ki sen.
Abi nerede doğayım, hep çatışmadasınız.
Mangabaşı benim. Sen rahat durmuyorsun.
Ya abi D'ye gitme, D çok saçma oluyor ya.
Lan B'deyim ben. Neredesin sen?
Ben B'deyim.
We have taken objective Charlie.
Yaşamıyoruz galiba. Ben de B'deyim.
B kaç kişi?
Artık üç kişi. Hepsini öldürdüm.
B temizlendi. Abi E'den gelecekler. Kim öldü lan?
E'ye gidelim E'ye.
Geliyor adamlar, geliyor. Ya o ne ya? Can atın can.
Öldün mü?
yirmi sekiz canım var. Abi oradan girmem ben ya.
Girilmiyor buradan. Sen mi öldün? Yok.
Ben ölmedim ya. Abi ben pompalıyım.
Koş koş koş.
Ben yakın oynarım. Uzaktan işim olmaz.
Görüyorum da sen neredesin? E'ye gidiyor.
Oğlum adamı öldürttürdük ya. Bir dakika abi. Vuramadım. Ya şu gazınızdan adam görünmüyor ya. Lan silah sık. Lan. Lan. Ping mi var? Oğlum ping çıktı yine ya. Abi ping çıktı ya. Ondan vurulmuyor ya.
B, B iki yüz doksan bir pingim var. Ben de diyorum niye böyle?
Oğlum ondan vurulmuyor ya. Lan diyorum adamın içinde mermi geçiyor ya.
iki yüz doksan az hocam be.
We have taken objective Edward.
Kardeşim iki yüz doksan ne? Oyuncu olan adam iki yüz doksan falan dinlemez, oynar.
Hocam adamlar ölüyor sonra animasyon giriyor hocam. Çok değişik şeyler oluyor burada.
Ya sen ne diyorsun anasını satayım? Ben adamı içinden geçti bütün mermiler. Öldük.
Mermi niye atmıyor kimse ya?
Abi bu oyunda hani özellikle olan adamlar atmıyor ya.
Herkesin mi pingi yükseliyor? Bana mı böyle
Yine çöküyor mu ya? Abi bir video çekelim dedik.
Neyse hocam pingli nasıl oynanır onu anlatıyoruz.
Dans! Ya ben dinamite ölmedim, adamı vurdum ama ya.
Adam benden önce vuruyor ki.
He?
Adamlar bizi bizden önce görüyor ki.
We are losing objective Edward.
Ya abi ben adamı vurdum.
Hocam iki yüz altmış dokuz pingli oynuyor. Ya bir şey değil.
Ya abi adamlar ne yapmış biliyor musun? Dinamit atmış, bekliyor böyle adam gelmesi. Basacak böyle. Ha oğlum böyle hayatsız oynanmaz ama bu.
Mucize gidiyor ya.
Ben öldüm herhalde.
Ben görmüyorum ki. Laglanıyorum ben.
We have lost objective.
Ölüyor mu oğlum adamlar?
Ben laglanıyorum ya. Böyle çömmelmiş gibi.
Ya abim adam ayakta bazuka sıktı resmen ya.
E duruyorsun büyük bir ihtimal, sabit duruyor.
Ben öldüm herhalde.
Geliyorum.
Halfway there, the enemy has the upper
Kaldırdılar.
Abi ben bölge mölge almıyorum ya.
hand.
Adam vurmaya gidiyorum.
Bizim ping ne zaman düşecek acaba? <laughs> Hocam attım bomba sekiyor.
Yine dinamit vardır muhtemelen ama inşallah.
We have lost objective Charlie.
Kapıda yatan falan.
Oo yüz seksen dokuz ping hiçbir şey ya.
We have taken objective Edward.
Abi yirmi beş ne ya? Pompalı tek atması lazım ama orada.
Allah bilir neresine vurdum pingten.
Ha ping anca düzeldi.
He altmışlara indik.
Ya beyler normalde görüyorsun, gördüğünüz içinden geçiyor lan mermi. üç kere sıktım üç. Allah bilir kaçında öldü. Belki üçte değil birde öldü de bize geç geldi. Bu ne anasını satayım ya. <clears throat> Düzelme denirse o da.
We are losing objective Butter.
Bunlar C'den mi geliyor?
Ben C'ye gidiyorum.
C'den A yapmışlar belli ki.
We have lost objective Apples.
Ah be hocam. Yanında bir pompik olsa. Ben doğamıyorum ki sende hiç.
Ah be. Uzaktan pompalıyla denedim de. Mermim bitti. A mı deniyorsun abi? Mesela ben pompalıyla A'yı oradan deneyemem. Mecbur gidiyor. iki yüz doksan pingle o yine. Bana solumdan yemem inşallah. Solumdan yemem inşallah. Ya abi seksen yedi ne bak vurdum arkadaşlar. Model avcıyla vurdum. Adamın yani sırtını mı sıvazladım? Ne yaptım? Hadi yaparsın oğlum ölürsün mü dedim ya. Ben ne yapayım ya? Geber! Abi burada doğmayalım ama.
We are losing objective Butter.
Onu satayım, o ne? Ölüyorum zaten. Ölüyorum zaten. <laughs> Ölüyordum lan. Abi yanıyordum. Yanarken adam vurdum. Gazlarken öldüm. Zaten anasını satayım ölüyorduk. Bir de dedik adam vuralım bari takımımız için. Ha ne yapalım ya. Ya kötüyüm ha. Çok öldük abi. on altı ölme ya. Bu on altı ölmeye bir altmış yetmiş kill gitmesi lazım da işte.
Hocam C acayip kalabalık.
Abi çok poz, yani pozisyon hatası yaşıyoruz ya. Ya bilmiyorum, belki benden kaynak.
Ping'den sonra biz çok geriye düştük.
Ne abi?
Ping'den diyorum geriye çok düştük.
We are losing objective Edward.
Evet, ping, ping gidince bayağı bir şeyimiz düştü ya.
Boşu boşuna bayağı bir öldük.
We have taken objective Apples.
O ne lan sniper'la?
Objective.
La vurdum ya. yirmi beş ne ya? Ya beyler şu videoyu geriye sarın. Tamam oraya bir daha bakın. Anasını satayım, vurdum vurdum. Ya ciddiyim, vurdum ama ya. Olamaz ya. La abi adama süngüyle rushlıyordu. Bak dibimin ucunda yirmi beş vurdu. yirmi beş. Kafa attım ya, eminim.
Hocam seni bir yanına yaklaşamıyorum ki yoksun hiç.
Bu ne oğlum, maske ne ya?
Hocam gel buraya gel. Gel gel şu C'yi halledek.
Abi ben C'yi vuramam, pompalıyım, pompalı anlamıyorsun herhalde. Ya olsun ne abi, nasıl vurayım?
Şeyler var. Siper var. Siperlerin içindekileri temizle. Neyse ben hallediyorum C'yi. Oğlum bu nasıl bir bomba yağdı lan buraya?
We are losing objective Butter.
Arka geliyordu sanki. Evet.
Öldün mü?
Ben ölmedim.
Ben bir şey görmüyorum.
Vuramadım ya. Canım çok az abi.
We have taken objective Charlie. We have lost objective.
Ben arkamı
Ya abi benim niye vurduklarım seksen yedi otuz falan gidiyor? Ben anlamıyorum ya. Sen ne yapıyorsun?
yirmi dört vuruyor.
Yanında doğacağım. Ay arkadaş ya. Oğlum hani eğimi denk getiremesek buna da okeyim de denk de geliyor aslında. Net öldük ya.
beş vurdu lan. Ha şeymiş, zırhlıymış la öndeki.
Ya şey zırhlı var ya.
Hmm, beş vurdu. Bekle. Demiyorum. Öldü mü o? Bekle. Siper yedim. Rahmet, rahmetli oldum.
Altı mı? He.
Zırhlı ya, ölmüyor.
Zırhlıymış lan, ben de diyorum adam nasıl altı attı anasını satayım.
Ölmüyor şerefsiz ya.
Alın abi orayı. Ha, ben D oynuyorum.
İyi öbür taraftan arkamda.
Al işte ya, otuz yedi vurdu abi. Arkadaşlar yani böyle bir mantık yok ya. Adama headshot atıyorsun otuz yedi vuruyor. Şimdi kaç tane sniper var Allah bilir. Al işte ya. İnanılmaz. Medik falan da gelmez bu kadar adama zaten.
Oğlum nasıl beceriyorlar bilmiyorum. Bir mermi sıkıyorlar, o da kafama geliyor her seferinde.
Yok abi çok şanssızız ya.
Oğlum öl la, öl la, yirmi beş ne ya?
We are losing objective Charlie.
Abi çıldıracağım ya. <laughs> Ulan headshot.
Sana geleyim dedim, gaza öldüm anasını.
Abi headshot attım, headshot daha ne kadar öldürsün ya.
Kalk kalk.
Abi tek yedim yine ya.
Ya benim yapabileceğim bir şey yok.
We have lost objective Charlie. We have taken objective Butter.
Oğlum tuzağı patlattım öldüm lan. Kaza ne oğlum, bina mı yıkıldı üzerime ya? Kaldıramıyor mu? Kaldırdı.
Oğlum bu adam bana Fedorov'la nasıl vurdu lan böyle? Ben neredeyim? Duvardayım anasını ya.
Oyun F P S drop.
Ping mi giriyor bu oyuna? Yok.
Ben ping düzeldiğini düşünmüyorum hala.
Ben anlamıyorum ki. La duvardayım, adam benim bomba patladı. Tamam hadi bombayı ölsem anlayacağım. Duvar öldü. Adam Fedorov'la öldürdü gösterdi. Bir şeyler oluyor işte. Yine oldu. Kafa attım, adam yetmiş sekiz canı kaldı dibimde. Ya nerelerdesiniz?
We are losing objective Butter.
D'deyim.
D'ye mi gidelim? D çok aç böyle.
Ben arkalıyorum millet ha, boş ver.
Bölge aldık abi.
Tamam kalabalık zaten.
We have lost objective.
Benden başka da kimse yok.
<laughs> Oğlum ne oynadık lan orada? Oğlum ne F P S drop yedik. A'da adam var mı? Var. Onu satayım. Onu satayım. Lan otomatik bir silah başka bir şey olsaydı ağzına sıçardık orada ya. Neyse kırk kill geliyor ya. Kötü oynadık beyler.
We have taken objective Edward.
Yine de olsun. Ping falan oldu. Bilmiyorum. Ya zaten bizim takımda kırk bir kill var.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Geçer miyiz bilmiyorum ama
Bir sağdan geldiler, bir soldan geldiler.
çok şanssızlık yaşadık arkadaşlar. Gördünüz.
We have taken objective Apples.
Öldük herhalde. B'nin oradan adam mı gelmiş?
Anlıyorlar hocam.
Heh, şöyle. Ayağın arkadaş.
Arkandayım.
Gazını C geldi, C geldi, C geldi.
Bak maskeni dal ya.
Ay hala oğlum ne lan arkamızdan sıkan?
We have lost objective Apples.
Ama ilk ben vurdum önce, gördünüz seksen yedi. Adam aynı vurdu. Ana
Oğlum o niye ölmedi lan?
adam var, adam var.
Ben öldüm.
Adamlar bizim base'e bakıyor. Namazsın.
We are losing.
Kaybediyoruz. Allah Allah. Neden acaba?
Yanar mıyım? Yanmam herhalde. Yok. Pompalının mermisi bitecek. Pompalının mermisi bitecek. Neredesiniz lan?
We have lost objective Edward.
A'dayız biz.
Puan mı kassak adam mı vursak? Puan mı kassak adam mı vursak?
Ölmedi ya lan. İnanamazsın ya.
Öleceğim herhalde bu gidişle. Gittim ona şeye de girdim gözlem fişeğine. Çok iyi. kırk bir ki. Güzel abi. Güzel. Hadi hadi hadi. Buradan mı geliyorsunuz?
We have taken objective Apples.
Gelin lan. Lan gelmeyin gelmeyin. Lan oğlum atmayın. Lan atmayın lan. Abi buradan girilir mi ya?
Bitti oyun bitti.
Ben bir B'ye deneyeyim ya.
Bitti lan, dokuz yüz doksan on iki.
Oğlum. <laughs> Oğlum iki tane körle, körlerin savaşı resmen ya. Oyun bitmiş zaten. Hızlı hızlı hızlı.
A sentry kit is available near your location.
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Allah. Ah bitti. kırk üç kill.
Ben de birinciyim on yedi kille.
Yani abi iki yüz doksan pingle kırk. Oo, argen argen argen. İki...
Takımı taşımaktan belim ağrıdı.
Abi bu arada ben puan kasmadım. iki yüz doksan pingle kırk üç kill bence güzel bir başlık. Ne diyorsun abi? Güzel.
Yani
Öne çıkanlardan bakalım. Abi ciddiyim. Bak bugün benim mermim gitmedi. Adama yirmi beş vuruyorum ya süngüyle. La dibimde headshot atmışım. Bak tam şuraya sıkmışım yani pompalı ile headshot.
adamlar içimizden geçtiler.
Abi adamlar içimizden geçti arkadaşlar.
<laughs>
Takım iyi değildi. Ama sıkıntı da yok. Neyse. Öne çıkanlarda şöyle bakayım. Zaten ben yokturum da istatistiklere bakacağım. İntikam ile öldürmede en iyiymişim. Başka da yok. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video beğenerek kanal olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten kanalımıza katılabilir. Ayrıca almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.